Hepinize merhaba arkadaşlar, AlphaVengerX YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber nasıl bedavaya bir elbise yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olun, like atın arkadaşlar. Bugünlerde görüntülenmemiz çok ama like ve abonemiz yok. Arkadaşlar Roblox buraya geliyoruz Chrome'dan bir yeni sekme açıp buraya Roblox shirt siyah yazıyoruz. Enter'a tekrardan basayım ben gene de. Buradan istediğiniz bir siyah elbiseyi seçin arkadaşlar. Mesela şuradan hangisini seçelim? Bunu mu alalım? Bunu alalım. Arkadaşlar ben demiştim dün önceden yapmıştım arkadaşlar birkaç tane. Bunlar bazıları şey arkadaşlar, zamanlı oldukları için ben yalan olmasın diye önceden denemiştim. Yani bir zaman sonra gelecek arkadaşlar. Neyse ben videonun içerisinde size anlatacağım. Öncelikle bunu böyle göğsün hizasını düzeltelim. Sonra bunu döndürelim 180 derece. Böyle yapalım. Tamam. Tekrardan 180 derece döndürelim. Bunu büyütelim. Bu kadar yeter mi? Yeter bu kadar. Sonra seçilen dikdörtgen seçim diyelim. Bunu alalım. Tamam. Sonra bunu büyütelim. Oldu. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra burayı kapatıyoruz. Kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. Ondan sonra buradan tekrardan Chrome'a geliyoruz. Arkadaşlar bu sekme artık bir işinize yaramaz. Kapatın. Buradan Create var arkadaşlar. Create'e tıklıyoruz. Create'de size böyle bir ekran vermeyebilir arkadaşlar. Oradan der ki yok böyle yapman lazım, yok şöyle yapman lazım. Arkadaşlar onlar onu dediklerini yapın arkadaşlar. Yaptıktan sonra zaten olur. Neyse buradan şu bölüm var ya. Şu bölüm Games yazıyor. Bu bölümden T-shirt'e tıklıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar ben dün ve bugün denedim. Arkadaşlar bakın bu 5. ayın ikisinde denenmiş. Yok. 2. ayın 5'inde denenmiş arkadaşlar. Yani ben bunu önceki videolarımda da denemiştim. Yalan olmasın diye. Burada bugün denenmiş. 21'inin neydi ya? 3. ayın 21'inde 2020 gördüğünüz gibi. Şimdi dosyayı seç diyoruz buradan. Yani buradan seçtiğimiz hangisi diyelim. Ben önceki yaptığım mı bugünkü yaptığım mı? İkisi de aynı mantığa giriyor arkadaşlar. Ben neyse şimdiki yaptığımızı diyelim. Aç, download. Buradan upload diyoruz. Buradan arkadaşlar size böyle bir ekran geliyor. Buradan resimleri doğru haline getirerek, döndürerek yapmanızı istiyor arkadaşlar. Böyle döndürerek doğru halini yapalım. 3 tane istedi benden. Belki sizde de 3 tane ister. Böyle mi? Tamam. Döndür, döndür, döndür. Bunu da yap. Tamamdır. Üçünü de yaptık arkadaşlar 14.1 saniyede. Bu indi. Gördüğünüz gibi üçü de aynı gün yapılmış. Üçü de aynı gün yapıldığı için hepsi de aynı mantıkta ama bu zaman içerisine geliyor arkadaşlar. Ben size anlatayım. Şimdi avatar'a giriyoruz.
Arkadaşlar bu dördü de aynı mantıkla yapıldı. Ama gördüğünüz gibi bizim bu yaptıklarımız zaman içerisinde oluyor. Zaman içerisinde oldukları için de bunlar daha 5 dakika mı desem 10 dakika mı desem, yani 5-10 dakika içerisinde sizin gelir buraya. Ya o zaman da olmazsa 15 dakika içerisinde kesin gelir arkadaşlar. Ondan sonra gördüğünüz gibi burada oldu. Olmadı yani. Olmadı. Normal bu elbiseyi almanız da lazım. Bu elbiseyi de alın arkadaşlar. Zaten büyük ihtimalle envanterinizde olur. Buradan buna tıklayalım. Yani ben yapmıştım arkadaşlar önceden. Ama şimdi yaptığımla kıyaslarsak eğer olmaz. Neden? Çünkü bu bir zaman içerisinde oluyor. Arkadaşlar neydi? Eğer böyle yani olmadı derseniz ben bunu ek videosunu da çekerim. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir videoydu. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Eğer böyle bir videonun gelmesi için ise neydi, nasıl desem yani like atıp abone olun işte, bunu kaç kere daha demem lazım bilmiyorum da. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi oldu. Hatta ben size şunu da göstereyim. O elbiseyi nasıl alacağınızı göstereyim. Belki envanterinizde yoktur. Neyse, nerede olacaktı? Benim zaten burada var. Var. Ondan sonra biz neyse direkt yapalım. Buradan Avatar Shop var. Buna tıklayalım. Avatar Shop'tan burada kataloğun altında kategori var. Onun altında View All Item var. Buna tıklayalım. Aşağı doğru inip Free'ye basalım. Burada gördüğünüz gibi bunların hepsi bedava arkadaşlar. Bedava. Hemen bakalım neredeymiş o elbise. Buradaymış. Buna tıklayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bedavaya alınıyor zaten. Bedava olduğu çok basit. Free yazıyor. Buradan alıyoruz. Neyse biz avatarımıza geri gittiğimizde zaten bunu giyip üzerine de yaptığımız elbiseyi giyeceğiz. O da 10-15 dakika içerisinde gelir arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Böyle videoların gelmesi için daha neyse bunu zaten anlamışsınızdır. Böyle videoların gelmesi için de abone olup like atın yani. Arkadaşlar görüşmek üzere, bay bay.